Türkiye'de bir Türk insanının %75'i günde 4 ve 5 öğün yiyerek zayıflıyor ve kilosunu koruyor. %25'i ise, bu benim binlerce hastadan ve direkt Türk hastadan. Bazen bana diyorlar ki bilmem ne ödülü almış vesaire, ya bilmem ne ödülü almış da İsveçli'nin, Finlandiyalı'nın yapısıyla benim yapım bir değil.
Bir değil, değil mi?
Türk insanının %25'i ise günde 3 öğün ve 6 yiyerek kilosunu koruyor ya da veriyor. Bir kere hangi tiptesiniz ona bakacaksınız.
Türküz.
Hayır hayır. Bunların içinde hangi tiptesiniz?
Ha.
Yani günde 4 öğün 5 öğün mü yiyeceksiniz? Mesela alacağımız bütün hastalarımıza göreceksin onu. Onların içerisinde günde 5 öğün yiyerek ancak kilosunu verebilen hastalar olacak. Günde 2 öğün verse de verebilecek hastalar olacak. Bir kere bunu bulacağız. İkincisi ekmek dedin. O şeyin metabolizması sabah ekmek yemekle belki sadece idare ediyor ama öyle metabolizmalar olacak. Ben onları akşam 9'da 10'da bile yedirebileceğim. Bir kere ona bakacağız. Herkesin farklı. İnsülin direnci herkeste farklılık gösteriyor. İnsülin direnci kısırlıkla bile karşınıza geliyor. Bak hiç başka bir problemi yok.
Ya şu Emre burada mı? Çok özür diliyorum hocam. Emre burada. Emre gelir misin? Hocam mesela bu örnek olarak almak istiyorum. Çünkü genellikle biz hep kilolu kişilerde olduğunu biliriz.
Hayır.
Hep işte kilolu kişilerde mutlaka bir şekerinize baktırın, mutlaka bir insülin direncine baktırırız. Kürdan ya.
Tabii.
Bizim Emre Kürdan hoş geldi.
Tabii.
Merhabalar.
Dur sana mikrofon vereyim ha.
1.80 boyunda gel Emre.
Mesela hocam bir konuşabilir miyiz? Emre de mesela
1.80 boyunda 52 kiloluk mankende de ben insülin direnci gördüm.
bende de olabilir yani.
Ya elbette olabilir. Çünkü o kötü beslenmenin bir sonucudur aslında. İlle şey demek değil. Yanlış beslenme, düzelteyim. Yanlış beslenmenin bir sonucudur. Ve bak bir daha söylüyorum. Türkiye'yi önümüzdeki yıllarda bekleyen en büyük tehlike insülin direncidir. Çünkü diyabet dünya çapında çok büyük bir problem. Yarın çok değerli arkadaşlarımla konuşacaksınız.
Sağlık masasında yarın konuşuyor olacağız.
Sağlık masasında ya bugün dünyada 2030 yılında 650 milyon diyabetli olacak. 2045 yılında 800 milyon diyabetli. Ne demek biliyor musunuz? Dünyada dolaşan her 8 kişinin biri şekerli olacak artık. Ya bu korkunç bir rakam.
Peki Emre'ye bir sorabilir miyiz?
Tabii.
Allah aşkına ailede de vardı dedin değil mi?
Evet, annemde babamda yok ama amcamda ve
Şöyle dönsene birazcık şu tarafa. Aa, utanıyor ya. Emre bizim ekibimize yeni katıldı.
<laughs>
Bir alkış rica edeyim mi ona?
çok teşekkür ederim.
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Ailede de vardı ama sen de kötü mü beslenirdin?
Ben
Olmama ihtimali var mıydı diye sormak istiyorum Emre'nin size. Bir önce öğreneyim.
Ender anlatsın.
Ha.
13 yıl önce başladı bende, 27 yaşındayken başladı diyabet. Bir virüs sonrası, bir bakteri sonrası oldu, gerçekleşti yüksek kilo kaybıyla. Amcamda vesaire vardı.
Vardı.
Genetik miras var. Daha önce kan testlerimde hiçbir zaman çıkmamıştı ama doktorlar ileride şeker çıkabilir şeklinde uyarılar vermişti. Bir gün çıktı.
Çıktı.
Dikkat ettiğim zaman, sağlıklı yaşadığım zaman, iyi beslendiğim zaman, spor yaptığım zaman, kas kütlemi artırdığım zaman kilo alıyorum.
İyi beslendiğinde.
Ama ne zaman sporu bırakırsam ve Yaşam düzenim, uyku düzenim değişirse o zaman zayıflamaya başlıyorum.
Şu an zayıfsın ama demek ki.
Evet, zayıf. O yüzden zayıfım ve
Çok zayıfsın.
Vücut her şeyi şeker yapmak için kullanıyor sende. Oradaki, ama bu artık ileri aşaması.
Ha.
Bak şöyle söyleyeyim. İnsülin direnci 3 aşamalı bir düzen düşünün. En tepesi şeker hastalığı. Burada şeker ondan bir önce latent diyabet dediğimiz gizli şeker bölümü var. Ondan da önce bizim o insülin direnci dediğimiz yer var. Biz bu insülin direncindeki, bak iddia ediyorum, %80 bizi izleyenlerin, biz çünkü karbonhidrat toplumuyuz. Atam yaşasaydı Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, bir de tatlıcıyım derdi. Bak çok net söyleyeyim. Yani o kadar çok karbonhidrat yeme meraklısı bir toplumuz. O yüzden de biz insülin direncini çok ciddi yaşıyoruz ve farklı bulgularla. Saç dökülmesiyle, eklem ağrısıyla, kabızlıkla, baş ağrısıyla, hiç böyle direkt yemeyle alakası olmayan bulgularla hastalar size geliyor.
Evet. Da.
Halsizim diyor mesela, mutsuzum diyor hasta. Bir araştırıyorsunuz, bakıyorsunuz en sonunda insülin direnci kocaman önünüze bir duvar gibi çıkıyor.
Evet.
O yüzden de tedavi etmek baştan şart.
Bu ara bir o dengeyi hep dengede tutmak diye bir laf vardır. Onu şimdi nasıl dengede tutacağımızı öğrenelim. Emre'cim çok çok teşekkür ediyorum sana canım.
ben teşekkür ederim.
İnsülin direncini dengeleyici takviye diye bir şey var değil mi hocam mesela? Buradan devam edebiliriz.
Aynen. Oradaki mesele şu. Biz insülin direnci tedavisi yaparken bir hastada farklı besin grupları kullanıyoruz. Bak bir şey söylemiş mesela, demiş ki glisemik endeksim yüksekti. Onun glisemik endeksi yüksek değildir. Büyük bir ihtimalle yedikleri besinin glisemik yük dediğimiz vücut şekerini hızlı yükseltme özelliği vardır. Bu nedenle o problemi yaşıyordur. Bununla ilgili bir sürü şeyimiz var elimizde. Silahımız var.
Bir de mesela bu silahlardan bir tanesi de yeme zamanları. Mesela diyabet riskini azaltmak için yemek yemenin en iyi zamanları varmış.
Çok.
Yani bu herkes için geçerli olabilir mi peki hocam?
Bir test yapalım mı?
Yapalım.
Gel şöyle bir test yapalım. Evet, bununla ilgili bir çalışma yapmışlar. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Belli saatler var elimizde. Sen şunları tut lütfen iki elinde. Şimdi o bilim adamları bu saatlerde, ben şimdi bunları göstereceğim. Şu gördüğünüz saatlerde 6 ile 9, 9 ile 12, elimdeki saatlerde görüyorsunuz. 3 saatlik aralıklarla Kaliforniya Üniversitesi 3 saatlik aralıklarla kişilerin yemek yediği yoğunluğu arttırmış. Çok güzel bir çalışma bu. Hakikaten.
3 saatte bir yemek yiyorlar.
Hayır, aynen.
Ne? Ha.
Mesela bir kısmına saat 9 ile 12 arasında çok yemek yedirmiş.
Tamam. Bir kısım.
Bir kısmına 6 ile 9 arasında. Bir kısmına atıyorum işte 12 ile 15 arasında. Bir kısmına 15 ile 18 arasında. Bunlara bakmışlar. En uygun saat ne? Şeker hastalığı riskini düşürmek için hangi saat aralığında yemek iyidir diye bakmışlar.
Aralım.
Ne çıkmış sence? Soralım mı seyircimize de?
Hadi seyircimiz, evet programın sonunda şey yapalım, evet.
Programın sonuna bakalım. Yani ne kadar? Ve 9000 kişide yapılmış bu çalışma.
Sosyal medya hesabımızdan hemen sorduk.
Ciddi.
Sizlerden de yanıtını
Biz de programı benim sonuma doğru, benim bölümümün sonuna doğru açıklayalım bunu.
sonuna doğru da aynen.
Hangisi, bu soru net.
Hangi saat aralığında yemek yemek size gösterdiğimiz gelecekteki şeker hastalığı riskinizi azaltır. Tam 9000 kişi üstünde yapılmış önemli bir çalışma.
Yapılmış.
Ne çıktığını bildireceğiz.
Saatleriyle birlikte anketimizi başlatıyoruz ve sırada görüntülü sorularımız var.
Aynen öyle.
Gürkan hocamıza ilkini alabiliriz. Buyurun.
Hocam merhaba. Her istediğimizi yiyerek zayıflayabilir miyiz acaba?
Günün en güzel sorusu.
Bir hesap yapacağım.
Günün en güzel sorusu.
Bak bir hesap yapacağım. Bir şey göstereceğim. Bunu ben bazen sosyal medyada paylaşınca genç bu meslektaşlarımdan da enteresan bir şey geliyor. Şimdi daha çok yiyerek zayıflamak mümkün mü? Mümkün. Sistem şuna dayanıyor.
Daha çok yiyerek zayıflamak.
Hangi saatte neyi yediğine dayanıyor. Şimdi diyelim Çağla, senin 1500 kalori yakan bir metabolizman var. Tamam mı? Teorik olarak 1500 kalori.
Bunu nasıl bilebiliriz? Bunu nasıl bilebiliyoruz? Metabolik hızımızla mı alakalı?
Ölçüyoruz ya. Bir takım şeyler var ya, cihazlar var ya.
Hızla alakalı. Hı.
Ölçüyoruz. Şimdi 1500 kalori yakan bir Çağla var. Eğer Çağla kötü beslenirse, az önce Emre'de de aynı şeyi gördük.
Evet.
Vücut kendi kapasitesini kullanmıyor. O 1500 kalori yerine senin vücudun 1000 kalori yakıyor sevgili Çağla. Yani sen 1500, yani 1500 liran var zannediyorsun. Aslında var da ama aslında cebinde olan para 1000 lira 500 lira açıkta bir yerde.
Evet. Tamam.
Şimdi Çağla 1000 kalori yakıyor ya Çağla. 1500 hakkı olduğu halde 1000 kalori yakıyor. Kötü beslendiği için vücut ona bir ceza veriyor adeta. Herkes kolay anlasın diye anlatıyorum bunu.
Hı.
Şimdi Çağla diyor ki ben 1200 kalori yemek yiyeyim. 1200 kalori yemek yiyor Çağla şimdi. 1200 kalori yemek yiyor Çağla. Kendi kafasında diyor ki ya zaten ben 1500 kalori yaktığıma göre her gün 1200 kalori alırsam her gün 300 kalori azalmış olacağım.
Şahane.
Zayıflamam lazım. Normali bu değil mi?
Az da olsa zayıflarım yani.
Diyorsun. Ama gerçekte öyle olmuyor.
Evet, evet.
Kötü beslendiğin için vücut onu 1000'e indirmiş oluyor ya. Senin vücudun sen 1200 kalori yediğinde her gün aslında az yemene rağmen 200 kalori vücudun her gün fazladan kalori almış oluyor. Çünkü vücudun tabii 1200 kalori ne yersen ye.
Ne yediğimle mi alakalı bu?
Kaloriyi 1200 kalori aldığında vücudun 1500 değil 1000 yaktığı için her gün 200 kalori fazladan alıyorsun.
Tamam, anladım.
Yani sen az yediğin halde, bak 1200 kalori az bir yemek, vücudun yakmadığı için, kötü beslenmene bağlı seni cezalandırdığı için sen her gün 200 kalori fazladan alıyorsun.
Çok az.
Biz ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Hasta gel. Bak gelecek bütün hastalarımıza onu yapacağız. Siz de göreceksiniz. Birçok hasta diyecek ki hocam ben eskiden yediğimden fazla yiyorum. Evet, ben o hastaları 1200 de değil 1300'e çıkaracağım yiyeceğini. Yani bize geldiğinden daha fazla yedireceğiz onlara.
Ama
Ama bu 1000 de diyecek ki hah Gürkan ya sen ilk defa diyelim Ahmet geldi, Nurten geldi. İlk defa Nurten'e doğru düzgün bağırsaklarının istediği gibi, metabolizmasının istediği gibi, insülin direncine uygun, glisemik yükü uygun besinler verdin. Ben de artık 1000 değil 1500 yakıyorum diyecek.
1500 yakınca da senin aldığın 1300 kalorinin artık hiçbir önemi olmayacak. Her gün yakmaya başlayacaksın.
Anladım.
Bütün mesele bu. Doğru saat, doğru besin.
Yani evet.
O yüzden
Ve doğru kalori. Yani kaloriyi nereden aldığımız çok önemli. Ben gün boyunca bir tane İskender kebap yedim hocam dedim. Diyelim ki 500 kalori.
kilo alırsın. Tabii.
Ama 500 kalori yani diyelim ki İskender.
Evet, evet.
Ve hiç o gün başka hiçbir şey yemedim.
Metabolizman da akıllı.
Alır mıyım?
Bak metabolizman sen kıstıkça o da kısıyor. Starvation period dedikleri, açlık periyodu diye bir şey var. Ya insan bak, ekonomik yapıdan düşünelim. Ev hanesine giren para azaldıkça ne yapıyoruz? Biz de daha az harcamaya başlıyoruz.
Biz de.
Vücut bundan farklı bir şey yapmıyor. Sen az yedikçe o da kapasitesi olmasına rağmen daha az yakıyor. Biz bu kısır döngüyü kırıyoruz. Sadece şunu yapıyoruz. Doğru saat, doğru besin, doğru öğün sayısı. Orada ona bakacağız o hastalarda. Bak ben bugüne kadar bir ara bir şeye baktım. Kendi kayıtlarımıza. Ben 40 senelik hekimim. Yaklaşık 12 bin hastaya baktık. Bu 12 bin hastanın 11 bin küsürü bize gelmeden önce iki öğün yiyorlarmış. Ve hepsi obez geldiler. Ya da overweight geldiler. Bak iki öğün yiyorlarmış. Sistemde 4 ya da 5 öğüne çıktık ama doğru saatte doğru öğüne bir anda patır patır kilo verdiler. Onun için buradan ısrarla söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Az yiyen kilo alır, çok yiyen kilo verir ama doğru saat, doğru besin ve altta yatan hastalıkların tedavisi.
Ama o kendi başımıza yapabileceğimiz pek bir şey olmadığı anlıyor.
Tabii.
Peki o zaman nasıl bazı insanlar aralıklı oruçla günde tek öğün beslenerek kilo veriyorlar?
Şöyle işte az önce söylediğim hikaye. Gene onu tekrar yazayım müsaade edersen. Biz Türkiye'de şunu gördük. %75 günde 4-5 öğün.
4 öğün dedi. Bir de 2 öğün dedini.
İşte bunu söylüyorum tabii. Bu %25 de ya zaten şöyle bir iddia yok. Böyle bir iddia yapan kimse yapamaz. Bilimde bir şey daha söyleyeyim burada. Diyorlar ki ya doktorlar hepiniz başka bir şey söylüyor. Hepimiz başka bir şey söylemiyoruz. Bilimde tek ses, bilimde tek ses diye bir şey yok zaten.
Biz hepimiz bambaşkayız bence. Yok. Zaten yok, evet.
Yani o zaman buraya kimseyi çıkarmana gerek yok ki. Bir tane adam çıkar her gün aynı şeyleri söylesin.
Tek bir doğru vardır, doğru.
Bilimde sürekli biz de gelişiyoruz. Bundan 25 sene önce insülin direnci diye bir şey yoktu. Bundan 10 sene önce bağırsak bakterilerinin bu kadar önemli olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Biz de öğreniyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de %75'imiz, ben bunu direkt sahadaki hastalarımdan görüyorum. Bu 4-5 öğüncü. %25'i ise 3 ve 6 öğünle besleniyor. Bütün mesele bu, hangisine girdiğinizi bulmak.
Evet.
Ama bir genelleme yapacaksak Türk insanı öğün sayısı olarak çoğunluk olarak 4 ve 5 öğün yiyerek, ama bir daha söylüyorum, doğru saatte doğru besini.
Doğru.
Yoksa sen bütün gün pizza, makarna, kebap ye, sonra da dedi ki ha yok öyle değil yani, onu da söylemiş olalım.
Bir de Gürkan Hoca 5-6 öğün beslenin dedi de olmaz. Peki.
Aynen öyle.
Görüntülü sorumuz geliyor. Buyurun.
Hocam merhabalar. Kilo vermede en önemli organımız hangisidir? Cevap verirseniz mutlu olurum.
Çok güzel.
Bu da çok güzel soru.
<laughs> Çok güzel bir soru. Kilo vermek kompleks bir kompleks. Tek başına bir organ orada çalışmıyor. Şimdi sabahları geliyorum, görüyorum buraya. Arı gibisiniz.
Evet.
Benim hep söylediğim bir şey var bazen kliniğe gelenlere. Diyorum ki nasıl, sağ olsun hocam çok iyi, diyetisyen arkadaşlarınız çok iyi, siz çok ilgilisiniz. Peki sabah geldiniz, bizim orada emektarımız var. Oraları temizler, hepimizi derler, toparlar, çaylar, kahveler falan. O kadıncağız orada olmasa orası ne olur?
Hı hı.
Leş gibi olur. Sen girdiğin anda bu mu ya Gürkan Bey'in şeyi dersin değil mi?
Dersin. O onsuz olmazdır.
Ve bitti. Demek ki bu bir ekip işi. Vücut da öyle bir ekip işi.
Hı hı.
Bu ekibin içerisinde birinci sırada kim var peki? Onu söyleyeyim. Bir kere bağırsaklar var.
Hmm. Bağırsaklar.
Net. Artık bak bağırsaklar. Sen mankensin, ben o işi çok beceremem ama bağırsaklar insan olsaydı da yürüseydi büyük bir ihtimalle şöyle yürürdü.
Hocam manken gibisiniz.
Ciddi mi? Vallahi bu. Ama gerçekten böyle yürürdü.
<laughs> Ama o havada yürürdü, anladım yani.
Müthiş. Benim derdi. Hatta kenardan beyin geldiğinde bak buradan da beyin böyle yapardı.
Bile
Bu kadar net.
yapardı.
Biz artık biliyoruz ki bağırsak bakterileri bu işin içinde çok önemli. Ve her geçen gün biz de bir şey öğreniyoruz. Ya bir hastaya şey veriyorsun mesela. Protein veriyorsun, miktarını arttırıyorsun. Adam daha çok kilo veriyor, miktarını azaltıyorsun, daha az kilo veriyor. Şimdi teorik olarak tersi. Bunu bulmak lazım. Biz de ona uğraşıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.